Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle beraber yeni video ile karşınızdayım ama öncesinde size açıklamam gereken bir hediye var. Hemen hediyemize gidelim. Bugünkü hediyemiz arkadaşlar, patron çıldırdı. Bugünkü hediyemiz Kukri Kuzey Ormanı arkadaşlar. Şimdiden çıkan arkadaşlar hayırlı olsun. Bu hediyeyi kazanmanız için yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, videoya yorum atmak, kanala abone olmak ve Instagram'dan takip etmek, haberiniz olsun. Bir de şey görüyorum. Ya bana çıkmaz, bana işte kesin çıkmaz, umudum bitti. Ya çıkana nasıl çıkıyor arkadaşlar? Çıkana çıkıyor sonuçta yani. Size de bir gün çıkabilir. Yani sonuçta buna katılmak paralı değil. Bir tane yorum atıyorsun, kanala abone oluyorsun, videoyu beğeniyorsun, Instagram'da takip ediyorsun amına koyayım yani. Fazla bir şey yok. O yüzden hemen şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimizin ismi arkadaşlar envanter dizme. Yani bugün ne yapacağız? 20 dolara alınabilecek en ucuz ve en güzel skinleri sizlere göstereceğim. Yani 20 dolara nasıl bir envanter dizebilirsiniz? 20 dolar tabii çok kısıtlı bir bütçe olduğu için çok fazla böyle detay, ya detay dediğim hani böyle çok işte ne bileyim P250'dir, Tec 9'dır, bilmem nedir falan çok ekleyemedim. Hani daha çok böyle temel olarak kullandığımız silahlar işte Glock, USP, Deagle, işte Mac'ten MP9 SMG'lerde mesela, SSG, AWP, AK, M4 arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi şimdi ilk silahımız Glock'la beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk silahımız Glock. Glock'ta ay doğmasını tercih ettim. Şöyle aşınmışlık durumuna da bakalım. 0.25 bir float'u var. Ya fena değil. Görevde kullanılmış. Yani zaten Factory New falan bir tık daha pahalı arkadaşlar. Yani 1,5 dolar civarı falan. Biz burada fiyat performans arıyoruz zaten. Zaten çok böyle ya bak şurada bir tık aşınma şeyi var. Öyle Factory New'le de arasında öyle dağlar kadar bir fark yok. O yüzden görevde kullanılmış tercih ettik. Üzerinde de şöyle stickerlar mitickerlar bulabilirseniz stickerlı mitickerlı daha hoş olabilir. Bunun fiyatı arkadaşlar Steam'de 88 cent ile 92 cent arasında değişiyor. Yani alabileceğiniz en pahalı fiyat 92 cent. En ucuz fiyat da 88 cent. Haberiniz olsun. Şimdi USB ile beraber devam edelim. USB'deki tercihimiz arkadaşlar Alp Kamuflaj. Benim bir zamanlarda böyle kullandığım, gerçekten hoşuma giden de bir skin. Alp Kamuflaj bence gayet hoş duruyor. Renkli böyle. Şöyle aşınmışlık durumuna baktığımız zaman da 0.24. Bu da bence gayet iyi bir aşınmışlık durumu. Zaten silahın üzerine baktığımız zaman öyle çok fazla bir şey göremiyoruz. Şuralarda bir ufak şeyler var. Onun dışında öyle silahın üzerinde rahatsız eden böyle bir Çizikler, müzikler yok. Görevde kullanılmış bir skin. Bunun fiyatı arkadaşlar 98 centle 1.2 cent arasında değişiyor. Yani size tam fiyatlarını vereyim. Bu şu an ben Steam'de açtığım zaman Steam'de bunun net olarak fiyatı 98 cent arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen şimdi 3. silahımız olan Deagle'a geçelim. Deagle'daki tercihimiz arkadaşlar sinirli. Sinirli tam bir bence fiyat performans ürünü. Görünüş olarak bence gayet güzel bir skin. Şöyle görmüş olduğunuz üzere float'u da 0.21 ve aşınmış durum var. Bu floatlarda falan bulursanız gayet güzel. Görevde kullanılmış. Steam'deki fiyatı arkadaşlar 30 cent. Yani inanılmaz ucuz bence. Şöyle elimizde falan da bakalım. Dur çevirme amına koyayım ha. Şöyle elimizde falan da gayet renkli menkli böyle. Güzel. Elde melde de güzel duruyor. Bence sizin beğeneceğiniz tarzda bir Deagle. Herkes beğenir bence bunu ya. Hani tam bir fiyat performans ürünü. Bu tür işte pistollerde falan da böyle fiyatı ucuz tutmamın sebebi daha çok böyle AK, M4 ve AWP'ye bütçeyi ayırmak istememdi. Ya oralara bir tık daha bütçeyi ayıralım ki hani bunlar yine çok böyle önemli değil. AK, AWP'dir falan onlar daha çok böyle insanların önemsediği skinler olduğu için bunlara fiyatları bir tık daha ucuz tutmaya çalıştım. Bence bu skin de 30 sente göre gayet güzel bir skin. Beğenirsiniz diye düşünüyorum. O zaman hemen dördüncü skinimize geçelim. Evet, pistolleri bitirdik. SMG'lerle devam ediyoruz. SMG'lerde de MP9 ve Mac'ten kullandık sadece. Mac'ten skinleri göstereceğim. Çünkü çok fazla dediğim gibi videonun başında da detaylı skinlere inemedik. Çünkü bütçemiz çok kısıtlı. MP9'da da tercihimiz mütevazı tehdit. Türkçemizi doğru düzgün kullanalım. Aşınmışlık durumu 0.20. Yani alacağınız zaman arkadaşlar aşınmışlık durumları bu civarlarda falan olanları alabilirsiniz. Görevde kullanılmış bir skin. Şöyle elde de inceleyelim. Gayet güzel duruyor bence. Fiyatı da fiyat performans 30 centlik bir fiyatı var. Benim tercihim bundan yana oldu. Öyle çok da çiziktir müziktir zaten belli olan bir skin değil. Galiba şunlar falan bir çizik de. Ama elde falan da güzel duruyor yani. Tercihinizi MP9 mütevazı tehditten yana kullanabilirsiniz. Hadi o zaman şimdi Mac'ten'e geçelim. Mac'ten'deki tercihimiz Cazibe. Cazibe de görünüş olarak tam bir fiyat performans skini bence. Görünüş olarak mükemmel bir skin. Elde de şöyle hemen incelediğimiz zaman zaten göreceksiniz. Ya bir de bu şey Eskimiş yani, eskimişi böyle duruyor. Yani Factory New gibi duruyor baksanıza skin. Gerçekten bence güzel bir skin. Fiyat performans bir skin. Bunu da bence beğeneceğinizi düşünüyorum. Fiyatı da arkadaşlar 55 cent. Yani 55 cent civarına alınabilecek bence en iyi şeylerden biri. Mektenlerden biri. Float'u falan da gayet okey yani. Zaten ya skinde herhangi bir çiziktir miziktir falan rahatsız eden hiçbir şey yok yani. Factory New gibi bir skin yani. Tercihinizi bundan yana kullanabilirsiniz. Şimdi neye geçiyoruz? SSG'ye geçiyoruz. Hadi bakalım. SSG'deki tercihimiz de Abyss oldu arkadaşlar. Abyss böyle masmavi, güzel. Elde de güzel duran bir skin. Şöyle gördüğünüz gibi. Aşınmışlık durumuna baktığımız zaman az aşınmış bir skin. Yani float'u da bence gayet okey. Güzel bir float. Hemen şöyle baktığınız zaman şurada da stickerlar, mitickerlar falan var. Böyle stickerlı mitickerlı falan yakalayabilirsiniz skinlere. Tam olarak bunun fiyatı da 1 dolar. SSG yani bu fiyat bandında alınabilecek en iyi SSG'ydi yani. Baktım diğer SSG'lere falan. Görünüş olarak işte fiyat olarak falan en güzel tercih gibi duruyordu. Burada da tercihinizi SSG'de Abyss'ten yana kullanabilirsiniz. Şimdi diğer silahımız tahmin edin ne? Tabii ki de AK-47. Hemen şimdi AK-47'ye geçiyoruz. AK'deki tercihim de buz kaplamalıdan yana oldu. Savaş görmüş. Ya zaten field testi falan bu fiyat bandına göre bir tık pahalı. Bunun fiyatı da arkadaşlar 5,70, 5,80 o civarlarda değişiyor yani. Haberiniz olsun. Şöyle elde falan da inceleyelim. Üzerinde de 3 tane sticker var. Sticker falan olunca bir tık daha hoş duruyor tabi. Hatta böyle charmlılar falan oluyor. Yani aldığınızda böyle üzerinde charm falan oluyor. Charmlı falan düşürebilirseniz o charm da ekstra bir paradır yani. Bayağı karlı çıkarsınız bu işten. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir skin. Yani tabi savaş görmüş olduğu için üzerinde bir tık çizikler falan filan var. Ona da yapacak bir şey yok yani. Bu fiyat bandına alınabilecek en iyi silahlardan bir tanesi ama isterseniz mesela şeyde tercih edebilirsiniz mesela bu fiyat bandından bir tık daha böyle ya aslında çok da değil ya, 20 cent falan, 20 cent 30 cent fazla verirsiniz. Kavurucu öfke, bir önceki videomuzun hediyesi olan kavurucu öfke field tested bir kavurucu öfke alabilirsiniz bir 20-30 cent daha fazlaya. Ama benim tercihim bu videoda buz kaplamalıdan yana oldu. Bence buz kaplamalı elde daha hoş duran bir skin. Daha güzel duran bir skin ve 30 cent 20 cent daha ucuza geliyor. Bence gayet güzel.
Diğer tercihimiz olan M4A1S'e geçiyoruz.
Hadi bakalım.
M4A1S'teki tercihimizi tasfiyeden yana kullandık. Tasfiye bence görünüş olarak güzel bir skin. Ufaktan da böyle bir desimatör havası veriyor. Şöyle elimize aldığımız zaman da, ya bu güzel bir tabir olmadı elimize almak ama silah elimize aldığımız zaman şu gövde kısmında çok fazla çizik yok. Hatta hiç yok gövde kısmında. Sadece şuralarda bir tık çizikler gözüküyor. Bir de silahın şuralarında, şuralarında ve şarjör kısmında çizikler var. Onlar da zaten silahı aldığınızda böyle gözükmüyor yani. Dur, normal tut. Normal tut artık. Heh. Sadece gövde kısmını görüyorsunuz. Bir de sadece şuradaki çizikleri görüyorsunuz yani. Gayet güzel bir skin bence. Fiyatı da 4,30 dolar. Yani en pahalı alırsanız 4,5 dolara falan alırsınız yani. Fiyatları yani 4.30'da 4.50 civarında. Bu fiyatlara alınabilecek bence en güzel M4A1S'lerden bir tanesi. Bir de M4'te şöyle bir şey yapacağız. Hem M4A1S hem de M4A4 20 dolara dahil değil. Onu söyleyeyim arkadaşlar size. Çünkü M4A1S kullananlar var. M4A4 kullananlar var. Hem M4A1S'ten hem de M4A4'ten aynı fiyat bandında alınabilecek iki tane öneri denir herhalde. Aynen, öneri sundum size. Sunacağım daha doğrusu. Birazdan M4A4'ü de göstereceğim. İkisinden birini tercih edebilirsiniz. Hangisini kullanıyorsanız veya ikisini de tercih edebilirsiniz. Bütçeniz varsa. Hemen şimdi M4A4'e geçelim. M4A4'teki tercihimiz diş perisi arkadaşlar. Bu da ya bence zaten bu fiyat performans bir ürün. Görünüş olarak bence güzel bir skin. Şuralarda falan da böyle diş detayları falan var. Aşınmışlık durumu 0.24. Görevde kullanılmış bir skin. Şöyle elimizde de aynı şu şekil duruyor. Bu da beğenebileceğiniz skinlerden bir tanesi. Fiyat performans bir skin. M4A1S önerimize göre bir tık daha böyle bir 10 cent 20 cent falan daha bir pahalı. Fiyatı 4.60 4.50 o civarlarda arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi son tercihlerimizden bir tanesi olan envanterimizin son parçası olan AWP'ye geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet, envanterimizin son parçası, son önerim olan AWP'de Atheris arkadaşlar. Buradaki tercihimiz Atheris oldu. Atheris bence hani şu skin'i beğenmeyecek kimse yoktur ya bence. Hani bence mükemmel bir skin ve fiyatına göre bence fiyatının daha yukarılarda olması gereken bir skin bence görünüşüne göre. Baktığımız zaman aşınmışlık durumu 0.25 float'u var. Görevde kullanılmış bir skin. Fiyatı arkadaşlar 5.70. Ama tabii bunu bir tık daha böyle yüksek float'unu hani 0.30 falan o civarlarda falan 5.30'a falan bulabilirsiniz. Şu anda Steam'de 5.30'a mevcuttu yani 5.30 dolara mevcuttu. Oradan da 5.30'a alabilirsiniz yani. Kovalarsanız bulursunuz 5.30'lara falan. Yani 5.30'da 5.80 arasında değişiyor fiyatları. Elde de müthiş görünüyor. Zaten skinin sadece şurasında bir aşınmışlık var. Onun dışında bir tık şurada biraz aşınmışlığı var. Onlar da zaten ele aldığınız zaman gözükmüyor yani. Skinin gövdesi gözüküyor tamamen. Abi mükemmel duruyor bence. Alınabilecek en iyi AWP'lerden bir tanesi bu fiyatta. Bunu da bence beğeneceğinizi düşünüyorum. Ve videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz 20 dolar bandında envanterde ve 20 dolar bandına alabilecek, bence alınabilecek benim görüşüme göre en iyi skinlerdi bunlar. En güzel görünen en ucuz skinlerdi. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. İçeriği de beğenmişsinizdir. İçeriğin devamını gelmesini istiyorsanız bunu böyle kademeli bir şekilde arttırarak videonun başında da dediğim gibi hani bir sonraki video 30 dolar yaparız. Ondan sonra 50 dolar yaparız. 100 dolar yaparız. Bunu böyle katlaya katlaya gideriz. Beğendiyseniz yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Buraya kadar da izlediyseniz tekrardan teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki hediyelerimizi Instagram'dan açıklıyorum arkadaşlar. Story'den paylaşıyorum. Eğer kazanırsanız hediyeyi oradan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.